Nasılsınız, iyi misiniz? Abi ziyaretimiz, öncelikle teşekkür ediyoruz. iki bin yirmi bir yılı Mart ayında başlamayı hedeflediğimiz Atatürk Öztrak Caddesi'nin yapım çalışmaları ile ilgili bilgi vermeye geldik. Ee, fikir paylaşımı için bir ortak akılda bir düzenleme yapalım istiyoruz. Çerkezköy'ün iki önemli caddesinde. Biraz önce esnaf ve sanatkarlar odasına gittik. Projeyle ilgileniyor. Şehir plancısı arkadaşımız Gülçin Hanım'la beraber. Atatürk Öztrak Caddesi'nin iki bin yirmi bir yılında TESKİ'nin altyapı çalışmaları başlayacak. Yaklaşık on beş bin metre civarında. Zaten sunumda hepsi detaylı olarak anlatılacak. Burada, e, esnaftan beklentilerimiz var. Bizim yapacaklarımız var. Bir meydan altı otoparkı, e, yapımı var. Bunun üzerine de Çerkezköy Belediyesi'nde üst yapı çalışmaları, e, olacak. Çerkezköy'de yaşayan herkesi etkileyecek. Çerkezköy'ün iki önemli caddesi meydanında bir düzenleme, e, yapma hedefi var. E, dolayısıyla bununla ilgili Kent Estetik Komisyonu bazı kararlar aldı. Bu kararlar Ekim ayı meclisinde, e, meclise sunulacak. Kasım meclisinde de karar altına alınacak. E, bu kararları yapmış olalım. İsterseniz biz arkadaşımız bir tarif etsin, ona göre fikirlere devam ederiz. Evet Mustafa.
Merhabalar, Mustafa Kamburoğlu, Çerkezköy Belediyesi Fen İşleri'nde mimar olarak görev yapmaktayım. Atatürk ve altında yapacağımız çalışmaları topladık. Öncelikle TESKİ'nin projelerini tamamladığı altyapı çalışmaları var. Yağmur suyu, içme suyu hattı ve kanalizasyon hattı olarak. Diğer altyapı kurumlarının da menhol ve müdahale kutularının deplasesini istiyoruz. Bu konuyla da ilgili altyapı kurumlarıyla görüşüyoruz ve koordineli bir şekilde projelerini yürütmelerine yardımcı oluyoruz. Üst yapı çalışmaları olarak Çerkezköy Belediyesi'nin Atatürk Öztürk
Ee, ka-, dükkanı kaldırıma uydurmak değil de kaldırım kendi kotunda devam ederek dükkanı bu kaldırıma uyumlu hale getirmek. Yoksa, e, engebeli, alçaklı, yüksekli bir sür-, e, erişilebilir bir durumu ortaya çıkaramadığımız bir sonuç ortaya çıkıyor.
Alçaklı, yüksekli, engebeli.
otuz bir kişiye, e, tebligatlarımızı yaptık. Düzenlemelerin yapılması noktasında, e, uyarılarımızı gönderdik. Bunun dışında biraz önce gösterilen, e, yirmi dört tane ön kapalı çıkma kullanan esnaf var. Şimdi, e, bununla ilgili bir tavsiye kararı aldık kent e, karar alacağız. Bunun da toplam sayısı Atatürk Caddesi'nde on beş, Öztürk Caddesi'nde dokuz, toplamda yirmi dört tane ön çıkma var. Bu ikinci talebimiz, esnaf tale-, esnaftan talebimiz. Üçüncüsü tabela düzenlemesini zaten tarif etmiştik. Cephe düzenlemesini de tarif etmiştik. O dördüncü madde ve beşinci maddede dükkanların önünde sergilenen Malzemeler. Yani az önce caddede yürürken halıcılar çıkartmış. Yan tarafta buzdolapları. Ee, çirkin ve yürünemez bir durumdayız gör-, görüntü olarak. O yüzden bu beş kararla ilgili e, bir tavsiye kararı oluşturduk. Ekim ayında da bunları konuşup tartışacağız. Bu noktada komisyonlarımıza havale edeceğiz. Ticaret odasından temsilcimiz olursa komisyona davet edeceğiz. Ee, hizmet sektörüyle ilgili şu anda kapalı çıkma olarak kullanılan alanlarla ilgili teklifimiz iki buçuk metrede e, sandalye masanı, masayı kullanabilmesi ama onun dışında hizmet sektörü dışında kafeterya, lokantaların dışında da hiçbir malzemenin e, sergilenmeyeceği bir e, durum öngörüyoruz. Tabii kararın sonunda bu ortaya çıkacak. Yani biz e, kısaca başkanım Atatürk ve Öztürk Caddesi'nde altyapıda, üst yapıda, işte otopark planıyla, e, peyzaj düzenlemeleriyle uzun boylu bir işe giriyoruz. Bu noktada esnafın da e, tabii ki sıkıntı yaşayacağı bir, bir sene olacak. Yani mümkün olduğunca düzenlenebilir.
Başkanım özür dilerim. Yanındaki, yanındaki esnaf bu konuda e, razı gelecek mi? Yani işte ben kafeterya ben kullanıyorum ama yanımdaki giyim mağazası hiçbir türlü kullanamayacak.
Evet. Evet.
Yani sizce adaletli mi olacak?
Şunu söyleyeyim, bu sadece başkanım işte hizmet sektörünün böyle bir alışkanlığı var.
Hani neden yani sadece burada bunlarla ilgili?
Yani şu anda kapalı çıkmaları yapanların neredeyse yirmi dört tane esnafın herhalde yüzde doksanı bunu hizmet sektörü sigara yasağından sonra ortaya çıkan bir e, manzaraydı biliyorsunuz.
Ama yirmi dört tane arkadaşımız için az önce de dediğiniz gibi bin tane esnafa şu iki caddede hizmet edeceğiz.
Evet. Evet.
yirmi dört tane arkadaşımız için mi e, geri kalan dokuz yüz veya dokuz yüz elli dokuz yüz yetmiş tanesi? Yani bu konuda yirmi dört tane esnaf için bana göre bu kararın kendi şahsım adına söylüyorum, yanlış olduğunu düşünüyorum.
yirmi dört tane şu evet. Tabii tabii anlıyorum, anlıyorum başkanım.
Çünkü ben burada bunu yapacağım. iki buçuk metre ön tarafa çıkacağım. Yan taraftaki arkadaşımız, hepsi arkadaşımız kesinlikle.
Mutlaka.
Herkesin mutlaka iş yapmasını istiyoruz. Herkesin para kazanmasını istiyoruz. Sonuç olarak burası zaten ticaret ve sanayi odası.
Evet.
O konuda değilim ama e, bana göre bir yola çıkılıyorsa bu yolda bin kişinin de e, ortak bir kararla yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yapacaksınız. Belki bu esnaf arkadaşlarımızın ara sokaklara kayması, yani e, caddeler kapanan ara sokaklara kayması yirmi dört tane arkadaşımızın daha mantıklı olmaz mı? Yer gösterseniz. Yani caddede yine böyle bir girintiler, çıkıntılar olmayacak mı? Bu kadar güzel bir proje yapıyorsunuz. Gerçekten güzel bir proje. Elinize sağlık. Teşekkür ediyoruz. Ama orada biraz bana göre bir sıkıntı yaşayacağız. Çerkezköy olarak, iki yüz bin nüfus olarak veya bin tane esnaf olarak sadece o caddede bazı sıkıntılar yaşanacak diye düşünüyorum. Bu benim şahsi fikrim. Tabii yine siz kararınızı mutlaka alacaksınız.
Başkanım bu fikirlerin hepsini biz not alıyoruz. Tartışılabilir konular olduğu için zaten bunu bugün buradayız. Ee, birincisi yirmi dört tane esnaftan kastım şu anda yirmi dört tane kapalı çıkma Olarak yapan var. Ancak kapalı çıkmanın dışında sandalyelerin, masaların dışarı çıkan, halıların dışarı çıkan onlarca esnaf var. Yani toplam sayısı bu değil. Bu sadece böyle bir e, alışkanlık var, böyle bir ihtiyaç var. Ya benim şahsi fikrim, katılıyorum. Böyle bir şey varsa hiç kimsenin dışarıya hiçbir sandalye dahi çıkarmaması e, benim de işime gelir. Ancak böyle bir zorunluluk varsa, meslek sahiplerinin illa bizim böyle bir talebimiz varsa, bizim en azından talebimiz bugün beş metreyi kapatanlardan üzerindeki bütün o tertibatı e, alıp iki buçuk metrede e, masa sandalye düzenini kullanabilmelerini tavsiye etmişiz. Bu değiştirilebilir, düzenlenebilir. Dolayısıyla bütün esnaflarla bunu paylaşacağız. Paylaştığımız esnaflardan da aldığımız geri dönüşümleri de önemsiyoruz. Yani bu noktada sadece e, belirlenmiş bir karar yok. Bana göre de yani e, herkes bunu her, tabii herkes bunu içeride kendi içinde, dükkan içinde halletsin.
Yok, bizim de sadece, benim de söylediğim sadece bir tavsiye. Yani başka bir şey yok.
Kalan alanların tamamı yürüyüş alanları olarak e, vatandaşa kalsın. Benim de e, aslında fikrim bu ama
Şimdi, şimdi benim bir, bir sorum olacak. Şu anda mevcutta iki caddede otopark alanı şu anda iki yüz doksan araçlık belediye meydanında bir otopark düşünüyoruz. Şu andaki mevcutta kaç otopark kullanılıyor caddelerde? Hani yüzde otuz bir azalma olacak diyorsunuz ya. Şu anda baktığımız zaman beş yüz tane araç mı var? bin tane araç mı var şu anda
fazla. Kaçtı sayı?
Başkanım sekiz yüz, sekiz
caddede?
sekiz yüz çapraz.
yüz küsür sayım yaptığımız çap, çap, çapraz.
Şimdi
Çaprazda.
sekiz yüze yakın çaprazda şu anda bir araç var. Bunun yüzde otuzu mu azalacak sadece?
Biz paralel parklara döndüğümüzde evet.
Paralel parka düştüğümüz zaman yüzde otuzu azalacak. Yaklaşık şu andaki mevcut parkımız kadar bir yer yapıyoruz anladığım kadarıyla.
Evet.
Peki e, projelerde biraz daha böyle, yani işinize karışmak gibi değil sakın yanlış anlama olmasın da.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Mesela bir e, şelale parkımız vardı orada biliyorsunuz. O şelale parkımızda yine bir e, otopark tarzında buraları yapılırken ara sokaklarda dediniz ya bu projeleri aldığımız zaman.
Evet.
Yani bizim Çerkezköy'ün gerçekten otoparka ihtiyacı var, bunu görüyoruz. Bir de bizim insanımız, ben de dahil olmak şartıyla belediyeye geleceksem belediyenin önünde arabamı bırakmak istiyorum.
En büyük sıkıntımız bu zaten.
En büyük sıkıntımız bu. Hiç kimse beş yüz metre yürümek istemiyor. Fakat şu anda caddeye yakın olan bir yer olarak baktığım zaman Şelale Park'ın yanında orada bir otopark yapma gibi, bu belki de katlı otopark da olabilir. Sadece yeraltı olarak değil. Bizim gerçekten belediye meydanına ve o caddeye hem Atatürk Caddesi'ne hizmet edebilmek adına hem de e, Öztrak Caddesi'ne hizmet edebilmek adına belki orada bir park düşünülebilir. Tavsiyem. İşte siz kazandınız. Tebrik ediyorum tekrar. Ama benim böyle bir projem vardı. Bunu o yüzden söylüyorum özellikle. Belki oradaki e, belki minimum en az beş altı yüz araçlık bir otopark oraya çıkabilir. Belki bir çalışma da yapmışsınızdır. Ona da bir şey demiyorum.
Şöyle söyleyeceğim şimdi başkanım. Şehre Park'la ilgili hemen isterseniz cevap vereyim. Şehre Park'la ilgili bir zaten otopark plan düzenlemesi yapıldı.
Evet.
Şelale Parkı, evet.
Yeraltı olması şart mı peki sevgili başkanım?
Şimdi o yüzden ondan sonra yerüstü otoparkıyla ilgili bir, bir hedef var. Ama kaç arabalık yaparız? Büyükşehir Belediyesi'ne ikinci bir yatırımı yaptırır mıyız? Yaptırana kadar geçici biz ne yapabiliriz? Şu an düşünüyoruz ve projelendiriyoruz.
Sevgili başkanım, onu yani şu anda yap işlet devret tarzıyla de bu gibi şeyler biliyorsunuz İstanbul'da yani havalimanı yapıldı.
Bir.
Yap işlet tarzıyla yapıldı. Bu bizim Çerkezköy için de geçerli. Çünkü gerçekten Çerkezköy'de böyle bir şeye ihtiyaç var. O tarza da dönebiliriz belki.
Hemen
Yani yap işlet tarzına devlet tarzına.
şu anda Büyükşehir Belediyesi Akbank arkası, Şelale Otopark e, ve şu anda Öztrak'tan beslenecek mevcut otoparkı düzenledikten sonra bu meydan içerisinde e, yaklaşık üç yüz, dört yüz, e, iki yüz elli civarında Akbank'ın arkasında yine yüksek e, kat otoparkı.
Kat otoparkı mı düşüyorsunuz Akbank'tan mesela?
Evet, projesi de hazır. İhale çık- çıkartmalarını bekliyoruz. E, ve Şelale Park'a da o noktada bir şey yapılırsa buradaki otopark sorununu e, çözecek bir e, şeyimiz, fikrimiz ve düşüncemiz devam ediyor başkanım.
İnşallah. Yani ay bu e, inşaat yoğunluğunda onlar da bu arada çıkarsa Çerkezköy gerçekten bir anda güzel bir havaya kavuşacaktır sayenizde.
Evet. İnşallah. Evet.
E, ama olursa bir anda olması açısından diyorum. Yani inşaatı artık caddelerde inşaat olayını bitirmiş olalım.
Evet.
Biliyorum çok güzel bir şey yapacaksınız şu anda. Fakat yarın yan tarafta bir inşaat olduğu zaman ne kaldırım kalacak yine ne yol kalacak.
Doğru.
O yüzden bence yapılırken hepsi bir anda yapılırsa çok daha güzel olacağına inandığım için söylüyorum. Uygulamaya geçildiği zaman bu uygulamada mutlaka hatalar çıkıyor.
Kesinlikle.
Ee, benim burada inşallah uygulamada çok az hata çıkarak bunların uygulanması e, olur diye düşünüyorum. Olursa da hem Çerkezköy kazanacak hem biz kazanacağız. Hepimiz kazanacağız aslında. Hem sanayicisi kazanacak. Kesinlikle çok güzel bir uygulama. Biz elimizden ne geliyorsa her zaman yanınızdayız.
Teşekkür ederim.
O konuda hiçbir problem yok. Bunu açık ve net kameraların önünde de söylüyorum. Hep de söylemişimdir. Dün dünde kaldı, bugün bugündür. Yani dün karşılıklıydık, bugün yine yan yanayız. O konuda hiçbir sıkıntımız yok çok şükür. Hiç de olmadı. Ee, onun için biz her zaman yirmi dört saat yanınızdayız.
Teşekkür ederiz başkanım.
Elimizden ne geliyorsa o konuda bir sıkıntımız yok çok şükür yani.
İnanın biz de bu buradan bakarak işte bu projeyi daha da önemseyerek, daha fazla anlatarak, daha fazla konuşarak eee, kesinlikle videodaki manzaralar çok güzel. Buraya en yakın eee, manzarayı ortaya çıkarabilir miyiz'i düşündüğümüz için bu kadar sık eleyip dokuyoruz diyelim başkanım. İnşallah eee, en iyi noktaya gelir yani.
Kesinlikle çok güzel olacağından eminim. Yani benim tek sadece buradaki e, dış cephenin, dış cephelerin hepsinin iki caddede de düzen alması.
Düzen alması.
Yani sen yeri ne kadar yaparsan yap, kaldırım ne kadar güzel olursa olsun, dış cephen iyi değilse O altının senin orada kalkıyor, şerbet oluyor, bronz oluyor.
Kesinlikle doğru. Evet. Tam da doğru nokta başkanım. Anlattığımız da tam da bu. Burada bu kadar ciddi yatırım, yatırımı da bir kenara geç, geçtim. Bir zaman, bir emek e, ve bir zamanda bir inşaat sıkıntısını yaşarken esnafımızın da bu noktada ya da orada yaşayan vatandaşlarımızın da bu noktada e, bir şey yapabilmelerini istiyoruz. Yani talebimiz bu.
Esnafımız gerçekten zahmet çekecek mi? Evet, çekecek.
Evet.
Ama yani şu anda bir pandemi oldu. Bütün esnafımız da az önce yukarıda konuştuk. Küçük esnafımız çok fazla etkilendi.
Evet.
Belki de bu pandeminin üstüne bizim esnafımız alıştı şu anda belki bazı şeylere. İnşallah bununla beraber hızlı bir şekilde de çözülür diye düşünüyorum.
İnşallah.
Ama esnaf etkilenecek mi? Kesinlikle etkilenecek.
Mutlaka belli bir süre etkilenecek.
Ama etkilenmeden de bu işi yapma lüksümüz ve lüksün yok zaten. İnşallah sonu iyi olacak. Ee, burada tek şey size iyi anlatmanız kalıyor.
Teşekkür ederim.
Basına da arkadaşlarımıza da bu konuda bayağı bir iş düşüyor. Gerçekten e, milleti, halkı iyi bilgilendirmesi gerekiyor. Siz zaten buna şu anda başlamışsınız.
Evet.
Bu konuyu zaten ben hep söylüyorum. Siyaseti çok iyi bilenlerden bir taneydiniz. Yine hala <laughs> devam ediyorsun.
Teşekkür ederim.
Siyaseti iyi bildiğin için halkı da iyi bilgilendireceğini de zaten biliyorum.
Sağ olun.
O konuda hiçbir sıkıntı yok.
Teşekkür ederim.
İnşallah Allah sonunu hayretsin diyorum. Ama Çerkezköy için bana göre çok güzel büyük bir kazanç olmuş.
Teşekkür ederim.
Eline, yüreğine, emeğine sağlık diyorum.
Sağ olun başkanım. Allah razı olsun.
Herkesten teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim.